Abi diyor niye cevap vermeyelim? Abi diyor bak cevap verme, ben diyor antimilitaristim diyor. Antimilitarist ne amına koyayım diyor. Ya ben diyor savaş karşıtıyım diyor. Bak cevap verirseniz de geliriz diyor, dünyayı işgal ederiz diyor. Bizim karı babasını öldürmüşler ya, gaza geliyor diyor ki gelin işgal edin amına koyayım. Benim diyor babamı öldürdüler diyor ya yazıklar olsun diyor, gelin diyor işgal edin. Hadi bakalım hikaye buradan başlıyor. Hikaye buradan başladıktan sonra ne oluyor? Tabii dünyayı tespit ediyor ibneler. Bütün bilim adamlarının önüne böyle ekrana böyle şey getiriyorlar. İşte ölmene 4 gün kaldı, ölmene 3 gün kaldı, ölmene 2 gün kaldı falan diye hepsi kafayı yiyor. Kimisi kendi çakıyla gözlerini oyanlar var. Delirmiş adamlar yani. Her neyse gel zaman git zaman bir dönem sonra işte bir tanesi işte kuantum fiziğiyle bilmem neyle işte parçacık teorisiyle falan parçacık hızlandırma falan filan bir şeyler yapıyor. Derken bilim adamının bir tanesi işte o saatleri görenlerden bir tanesi intihar ediyor. Bizim o Çinli Asyalı kopillerden bir kızlardan bir tanesi gidiyor bunun anasının evine taziyeye. Diyor işte yengeyi çok severdik, çok güzel bir insandı. İşte intihar etti, biz kendimizi çok yıprattık, çok üzüldük falan diyor. Odasında bir tane VR gözlüğü buluyor. Bu ne be ya diyor. E diyor işte bundan diyor oyun oynuyordu diyor. Ne oyunu be ya diyor, bu nasıl diyor, kablosu yok bir şey yok diyor. Ben alayım bunu diyor. Al diyor senin.